2018'in Nisan'ında Muratçım yazı yazmıştım seçimden 2-3 ay önce. Erdoğan son kez aday oluyor, seçiliyor diye. Pek kale alınmadı, seçildi. Ondan sonra ara ara yazıyordum. Son günlerde sık sık yazmaya başladım. Ve
Arada bir de bizim Kemal'le tartıştınız.
evet, şimdi burada şöyle bir şey var, hukuki durum var.
<laughs>
Bu anayasa değişikliği 2007 yılında yapılıyor. Anayasanın 101. maddesi burada. Ve 2007 yılında şöyle bir cümle kuruluyor. İkinci fıkrası 101. Maddenin yürütme başlıklı ikinci bölüm yürütme bir Cumhurbaşkanı A adaylık ve seçimi madde 101. Şimdi bunun ikinci fıkrası Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Diğer fıkraları var. Onlarda bir iki değişiklik var. 2007'de bu fıkra anayasaya giriyor. 2010'da aynen kalıyor. 2017'de aynen kalıyor bu fıkra. Şimdi buna dayalı olarak <coughs> Erdoğan'ın da ikinci kere seçilemeyeceğini yazılarımda sık sıkla ifade ediyorum. Anayasa bir istisna getiriyor. O istisna da 116. maddede geliyor. Deniyor ki eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi erken seçim kararı alırsa ne olur o zaman? Şöyle maddeyi de tam okuyayım düzgün anlaşılması için. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının 5'te 3 çoğunluğuyla seçimlerin yenilenmesine karar verebilir. Yani 360. Bu halde Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimi ile Cumhurbaşkanlığı seçimi birlikte yapılır. Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde, yani Erdoğan'ın gibi olduğu, meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir. Bu şunun için geliyor. Diyelim ki mecliste bugün aritmetik Cumhur İttifakı açısından her ne kadar anca yarıyı geçiyorlar, 360'ı falan geçemiyorlar. Öyle bir matematik çıkar ki o matematik meclis Cumhurbaşkanı'nın icraatlarını, hükümetin başı oluyor yani, engeller ve mecliste bir erken seçim ihtiyacı doğar. Diyelim ki bir yıl sonra. Cumhurbaşkanı da görev süresini tamamlayamaz 5 yıllığına seçildiği için, ki ikisini birbirine bağlamanın dezavantajı burada da çıkıyor. Bu ucube rejim dediğimiz, neden ucube dediğimizin bir anlamı da bu. Meclis kendini feshederse Cumhurbaşkanı niye feshedilmiş olsun? Dolayısıyla mağdur olmasın ikinci kere görevde olan Cumhurbaşkanı diye böyle bir istisna getirmiş oluyor.
Şimdi yine başka bir şekilde <coughs> durumu var. Eğer Cumhurbaşkanı kendisi istifa ederse o zaman yeniden üçüncü kere aday olamıyor. Anayasa bunları açık bir şekilde yapmış. Anayasanın geçici maddeleri var. Geçici maddelerinde de bu o kadar net bir şekilde tanımlanmış ki 101. maddenin değişen, az önce bahsettiğim ya, fıkraları için 2018'de, aslında 2019'da erken yapıldı. Seçimle birlikte, yani bu sistemin yürürlüğe girmesiyle birlikte yürürlüğe girecek maddelerde sıralanmış. Ben bunları da inceledim ve köşe yazımda da aldım. Burada 101. madde için değişen hüküm tanımlı, hangi maddenin iptal edildiği ve hangi maddenin yapıldığı. Yani şu anayasayı alıp A'dan Z'ye okuyan kişi <coughs> görür ki Erdoğan için bir çıkış yolu yok. Şimdi biz bunları yazarken Kemal Kılıçdaroğlu TV100 programında dedi ki üçüncü kez seçime girmesi yönündeki bir soruya cevap verirken yeniden gir, yani olsun yeneriz dedi. Ben de bir yazı yazdım. Dedim ki efendim ne dedi?
Çıksın karşıma dedi. Bir de orada ipucu verdi. Karşıma çıksın dedi.
Ha, karşıma çıksın dedi. Bir meydan okudu. Dedim ki ben de ya anayasayı niye çiğniyorsun Sayın Kılıçdaroğlu? Hak, hukuk, adalet diye sen yürüdün Ankara'dan İstanbul'a kadar. Yanlış bu. Anayasa izin vermiyor dedim. Hakikaten ertesi günü de sanıyorum Fikret Bila'ya verdiği demeçte dedi ki ben bunu erken seçim olarak kastettim. Zamanında yapılan Haziran 2023'te yapılacak seçimde Erdoğan üçüncü kere aday olamaz dedi. Bunun üzerine biraz hikaye uzun çünkü konu önemli. 2018'deki seçimden sonra bir yıl sonra 2019'da MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli demişti ki 2023'te adayımız muhterem Recep Tayyip Erdoğan, Cumhur İttifakı devam edecek ve biz Erdoğan'ı aday göstereceğiz tekrar. O günden sonra ben yazıları yazarak bu anayasaya aykırıdır, olamaz filan dememe rağmen en son Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasından sonra Devlet Bahçeli de 2-3 kere tekrar etmesine rağmen fikir değiştirdi ve dedi ki evet, Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığı için anayasa değişiklik yapabiliriz. Gerekli çalışmaları yapar. Erdoğan'ı 2023'te zamanında seçimde yeniden aday gösteririz. Çok güzel. Ama Cumhur İttifakı'nın oyları yetmiyor. Çünkü 360 oy gerekiyor Bu değişimin, anayasa değişikliğinin kabulü için referanduma gitmesi için.
İstifa var.
Yani 360 üzeri oyla kabul edilirse anayasa değişikliği referandum. Ama 400'ün üzerinde kabul edilirse o takdirde evet Erdoğan üçüncü kere olabilir. Şimdi muhalefet buna bir cevap vermedi. Biz destekleriz, değiştirelim anayasayı demedi. Ve iş geldi Erdoğan için son çare erken seçim. Bu Mayıs 2023'de erken seçim sayılır. Geriye doğru bugüne kadar gelen her tarihte erken seçim sayılır. Dolayısıyla Erdoğan için artık tek çare bu. Tabii vatandaşın biri uyanıklık ediyor. CİMER'e, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne bir şey atıyor. Soru yazıyor Yüksek Seçim Kurulu'nun cevaplandırılması için. Diyor ki Erdoğan'ın diyor diploması konusu <coughs> önemliydi. Şimdi de üçüncü kere adaylığı önemli. Bu konuda Yüksek Seçim Kurulu diyor kararı nedir diyor. Yüksek Seçim Kurulu 6271 sayılı bu anayasa değişikliğini sağlayan yasanın hükmü olan 101. maddeyi gönderiyor. Diyor ki bir kişi en fazla iki kere seçilebilir. Üçüncü kere seçilemez.
Bir kişi Erdoğan için geçerli mi?
Evet, evet Erdoğan üçüncü kere seçilemez. Çünkü Erdoğan'ı soruyor. Şimdi Hayati Yazıcı Bey de bir kaç 10 maddelik bir tweet serisi atmış. Bununla da şimdi yayındayken ben göndermiş Mehmet Akgün, Yeni Çağ muhabiri. Teşekkür ediyorum. Burada iddia ettiği 5. 6. 7. maddelerin hepsinin cevabını ben köşe yazımda verdim. Tamamen siyasi açıklama yapıyorlar, hukuki değil ve kesinlikle Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığını savunamazlar. Şimdi ben şunu diyorum. Bu Cumhurbaşkanı, bu anayasa değişikliğini kim yazdıysa, mecliste, komisyonda hangi AKP'li, MHP'li varsa, meclis grubunda da grup başkan vekili kim varsa Erdoğan'ın gözüne görünmesinler. Çünkü Mustafa Şentop diyor ki bir itiraf, acayip bir itiraf yapıyor meclis başkanı değerli izleyiciler. Diyor ki açıklaması, ya diyor ben Anayasa Komisyonu başkanıydım. Tutanaklar da elimde diyor. Hiçbir muhalif milletvekili demediler ki bu Erdoğan için ikinci ve son olur diye. Çok affedersiniz yani hangi öyle bir aptallık yapar mı muhalefet milletvekilleri? Onu iktidar düşünecek, üçüncü kez adaylığının yolunu açmak için hüküm yazacak oraya. Onlar uyandırırlar mı sizi? Siz bir uykuda hazırlamış, kim hazırladıysa bu anayasa değişikliğini paket halinde görüşüp geçiriyorsunuz.
Erdoğan'ın gözüne görünmesinler. Erdoğan üçüncü kez zamanında seçimde adaylığını sağlayacak bir hüküm yazmayı unutmuşlar.
Asıl daha büyük sıkıntı 50+1 tabii ki. %50+1.
50+1 sıkıntı.
O da artık imkansız çünkü kendisi için.
Evet, artı tarafsızlık yemini ettirilen bir cumhurbaşkanıya taraflı olması için partili olma izni veriliyor.
Bu soruyu Orhan abi dün Ali Babacan'a sordular gazeteci.
Evet.
Yüksek Seçim bu meseleyle alakalı. Ali Babacan'ın cevabı çok manidardı. Dedi ki YSK Erdoğan'ı üzmez.
Şimdi evet ama açıklaması var.
Verdiği cevap buydu. Belki bu...
Okumamış Ali Babacan onu herhalde. Bugün Yeni Çağ'da manşet oldu web sayfasında.
Evet.
Ben de yarınki yazımı aldım. Cumhuriyet'te küçük çıktığı için dikkatini çekmemiş. Belki de Ali Babacan Cumhuriyet Gazetesi okumuyor.
Hmm.
Dünkü Cumhuriyet'te vardı. Ya da dün web sayfasında Cumhuriyet'in gördüm.
Hmm.
Bugün var mı acaba? Cumhuriyet'e bakar mısın Yavuzcuğum?
Var. Yok, bugün Cumhuriyet'te yok.
Cumhuriyet'in web sayfasında bu vatandaşın sorusuna verdiği cevap vardı.
Hmm.
Evet, küçük bir haberdi. Gözden kaçırmış olabilirler.
Hmm.
Yüksek Seçim Kurulu ilk kez kararını açıkladı bence. Bu karar artık net. Hatta ben buradan isterseniz Yeni Çağ Web'ten de bulur okurum. Ama önemli olan şu: Erdoğan üçüncü kez aday olmak istiyorsa buyursun erken seçim yapsın. Anasının ak sütünü gibi helal olur. Bu sefer tam son kez olur çünkü. Bunu uzatmanın başka imkanı yok. Çünkü iki kere yapmış olana bu hak tanınıyor. Yani üçüncü kere de olursa yeniden erken seçim alırsa meclis yeniden aday olur denmiyor. Yani bunu yoksa ilelebet erken seçimle Cumhurbaşkanı görevde kalabilir.
O konuda sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Çünkü en son yaşadığımız referandumda, 2017 referandumunda tam öğlen vakti biz oy kullanırken, Türk vatandaşları oy kullanırken YSK toplandı ve yarışın ortasında, yani mücadelenin tam ortasında bir karar çıkarttı. Kendi kanun maddelerine aykırı olarak. Mühürsüz zarflarda olan oylarda geçerlidir kararı çıkarttırıldı.
Oylar geçerlidir.
Ve ondan sonra da o sayımın nasıl yapıldığı, o mühürsüz zarfların nasıl girdiği işte.
2 milyon 300 bin. Yani bir tane değil.
Evet, ben şeyin açıklamasına...
O yüzden Sayın Babacan'ın söylediği doğru yani.
Siz onu... Evet, ben aynı kanaat.
Yani YSK bunu yaparsa anayasayı çiğnemiş olur.
YSK yaptı abi.
Yok, Türk Ceza Kanunu ama
Kendi kanununa aykırı iş yaptı son referandumda.
şöyle bak, seçim sonuçları, yani seçim yapılmış gitmiş. Daha burada şöyle bir püf noktası var. İstanbul seçiminde de yaptı. Şimdi burada şöyle bir püf noktası var. Daha ortada seçim yok. Sadece Erdoğan gidip bir dilekçe verecek. Daha doğrusu kendisi vermiyor.
Mecliste grubu bulunduğu için en az 20 milletvekili imzalıyla bir başvuru gidecek.
20.
Erdoğan'ın da başvuru. Diyecekler ki adayımız ya da Devlet Bahçeli de imzalayacak. Recep Tayyip Erdoğan'ı aday gösteriyoruz. Şimdi burada konu incelenmeye başlayacak. Daha ortada bir seçim başlamış, bitmiş, yürümüş, sonuçların yarısı açıklanmış yok. Seçim ya yapılacak yapılacak ve bir hukukçu söyledi. Bu konuyu olmaz diyorlar ama Anayasa Mahkemesi'ne götürebilir. Örneğin Muharrem İnce 100 bin imzayla diyelim ki başvurdu veya Mustafa Sarıgül 100 bin imza topladı, Cumhurbaşkanı adayım diye Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. Ve Erdoğan'ın başvurusu da kabul edildi diyelim. Onun üzerine Anayasa Mahkemesi'ne kişilik hak ihlali diye götürebilir diyor bir hukukçu. Şimdi ismini hatırlayamadım. Eğer reddederse de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidilebilir. Ama en çarpıcı örneği Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Başverdi.
Hmm.
Pazartesi akşam, çarşamba akşamı burada canlı yayında dedi ki ben dedi hukukçuyum dedi, avukatım ve 30 yaşındayım dedi. Gelecek sene de 31 yaşında olacağım dedi. Eğer Sayın Erdoğan dedi Yüksek Seçim Kurulu'na başvurursa adaylık için ve iki kere seçildiği için üçüncü kere de zamanında yapılacak seçimde kabul edilirse ben de başvuracağım 100 bin imzayla. Ben de diyeceğim ki madem siz bunu kabul ediyorsunuz, anayasanın 101. maddesine bakarak, anayasanın gene 101. maddesinin birinci fıkrası da şöyle diyor. Cumhurbaşkanı 40 yaşını doldurmuş. Yüksek öğrenim yapmış, milletvekili seçilme yetilerine sahip Türk vatandaşı arasından doğrudan halk tarafından. Ben de diyor 31 yaşındayım. Madem o maddeyi göz ardı ediyorsunuz, benim için de göz ardı edin. Ben de 31 yaşında Cumhurbaşkanı adayı olarak yarışa girmek istiyorum diyor. Bu 23 Haziran'da zamanında yapılacak seçim Türkiye'de hem böyle ilginç siyasi ve hukuki kararlara imza atacak hem de Türkiye'nin gündeminde eğer Erdoğan ola ki YSK kabul etsin ki ben sanmıyorum, kesin sanmıyorum. Hele bugünkü Türkiye'de Cumhurbaşkanı meşruiyetini Avrupa ve dünya tanımaz, size söyleyeyim. Bu anayasayı onlar da okuyorlar. Bu anayasayı onlar da okuyorlar. Dünya Erdoğan 25 Haziran'a denk geliyor galiba. 25 Haziran 2023'te başvurur. Hani kazanır kazanmaz onu ben kazanacağını sanmıyorum ama kazanırsa dünyada ayağa kalkabilir. Senin meşruiyetin yok, adaylığın da yok diye. Ki başvurduğu tarihten itibaren büyük siyasi krizler çıkar diye düşünüyorum.